Kursumuzda altmış yedinci bölümdeyiz. Birinci cümle gelsin hemen. Otobüs gelmeden önce şiddetli yağmur altında bir saatten fazla beklememeliydik. İkimiz de üşüttük. Yapmamalıydık, beklememeliydik anlamında arkadaşlar should modalıyla birlikte perfect'e döndürebiliriz onu. Past'la düşüneceğiz çünkü. Bakın we shouldn't diyoruz. We shouldn't have waited. Waited. Şöyle beklememeliydik anlamında kullandık. Ve for'u kullanacağız tabii ki. Neyi? Otobüsü beklememeliydik değil mi? The for the bus diyoruz. Şu şekilde. Tamamdır. Yağmur altında bir saatten fazla. Den fazla anlamında more ya more than ya da over'ı kullanabilirsiniz. Over'ı kullandım. Over an hour diyorum. Bir saatten fazla. Under altında şiddetli yağmur. Heavy rain diyoruz. Tamamdır. Şimdi before'u kullanıyorsunuz önce anlamında. Yani o gelmeden önce diyeceksiniz arkadaşlar. O anlamında it öznesi. It arrived diyoruz. Tamamdır. Şöyle bitiriyoruz. İkimiz de üşüttük. Üşütmek anlamında catch a cold'u kullanalım. O da şöyle present perfect tense olsun. We have İkimiz dediği both kalıbını kullandım. İkimiz de anlamında kullandım arkadaşlar. We have both caught caught a cold diyoruz. Şöyle üşüttük anlamında kullandım. İkiye geldim. Golfte yüzmekten daha iyi değil. Çünkü topa nasıl vuracağını bile bilmiyor. Daha iyi değil demiş. Better'ı kullanacağım burada. Ve tabi good at kalıbı var burada. Better at kalıbı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Daha iyi değil anlamında. Bir şeyde iyi olmak anlamında. He is no'yu kullanayım ya da he isn't da diyebilirsiniz. Better at golfte. Golf diyorsunuz. Than karşılaştırma yapısını koydum. Yüzmekten diyeceğiz. Than swimming tabii ki. Swimming diyoruz. Şöyle. Çünkü diyor because'u kullanıyorum. Topa nasıl vurulacağını bile bilmiyor. Tamamdır. O bile anlamında even'ı kullanacağım. He doesn't even he doesn't even know. Bile bilmiyor. Nasıl vurulacağını. How'la birlikte noun clause cümlecinin kısaltmalı halini göstereyim. How to verb sıfır şeklinde. How to hit vurulacağını the ball diyoruz. Evet, nasıl vuracağını, topa nasıl vuracağını bile bilmiyor dedik. üçe geldim. Dondurmanın yaklaşık üç bardak süt kadar kalori içerdiğini biliyor muydunuz demiş. Bunu genel atıfta bulunduralım. Did you know ya da do you know da diyebilirsiniz tabii ki. Siz ne demek istiyorsanız doğru olan odur arkadaşlar. Do you know that? Bundan sonra bir cümle kullanacaksınız. O cümle de şu. Dondurma yaklaşık üç bardak süt kadar kalori içeriyor diyeceksiniz. Haydi bakalım. Ice cream Ice cream. İçermek anlamında involve, comprise kullanabilirsiniz. Have de kullanılabilir. Has'e döndürürsünüz şöyle. İçer, içeriyor. Vardır anlamında kullandım. Yaklaşık diye about'u kullandım. üç bardak süt diyeceksiniz. Her şöyle kadar şöyle bakın benzetme amaçlı kullanmış. Benzerlik ifadesini kullanmış. Orada as as'le birlikte vereyim. Kadar kalori. Kalori diyeceğiz arkadaşlar. Kadar çok kalori diyeceğiz tabii ki. As'in kullanımı bu şekilde. As many calories. Çünkü as as kalıbını kullanmak istiyorsanız araya mutlaka bir sıfat alması gerekiyor. O da many ile birlikte oldu zaten. Kadar çok kalori şeklinde. As diyorum. üç bardak süt diyeceksiniz ve bitireceksiniz. Three glasses of glasses of milk diyoruz. Soru işaretini koyuyoruz. Cümle kapanıyor. dört. iki bin yedide Fransızların ve Almanların yabancı girişimcilere İngilizlerden daha az açık olmaya devam edeceğinden şüphem yok. Benim şüphem yok anlamında kullandığımız zaman I have no doubt. No doubt. Bir kalıbı kullanabiliriz. That deyip bundan sonra cümle kullanacağız. That clause olmuş oluyor zaten. Şu. iki bin yedide hemen yazalım mı? In two thousand seven diyoruz. iki bin yedide. Fransızlar ve Alman Almanlar diyeceğiz. The French French and German özel konudaki ifade. Açık olmaya devam edecek diyeceğiz. Tamamdır. Will ecek acak anlamda. Devam etmek anlamında continue kullanacağım. Will continue. Devam edecek. Daha az açık olmaya ama. Daha az açık olmaya. To be olmaya daha az açık. Less açık anlamında receptive'i kullanalım. Yani fikirlere açık vesaire diyebilirsiniz. Receptive hani basit bir şekilde de open olarak da verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yabancı girişimcilere İngilizlerden daha çok diyor. İngiliz bunu receptive to ile birlikte verelim. Birine göre açık anlamda kullan. Hani open to kalıbı vardır ya. Girişimcilere daha az açık diyeceğiz arkadaşlar. Entrepreneurs'la birlikte verelim bunu. Şöyle entrepreneurs, girişimcilere karşılaştırma yapalım. Than kimlerden? İngilizlerden. Than the British dersek cümleyi şöyle kapatmış oluruz. Yeni kelimeler öğrenmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bunları da mutlaka ekliyoruz. Evet, beşe geldim. Çok az olay dünyamızın siyasi ve ekonomik gelişimini on bir Eylül terör saldırısı kadar güçlü bir şekilde etkile, etkilemiştir diyor. Çok az olay etkilemiştir. Evet, öyle yapacağız tabii ki. Olumlu yapacağız. Çok az few'u kullanalım. Hani yetmeyecek kadar çok az anlamda kullanıyoruz. O yüzden few'u kullandım. Events, few events güçlü bir şekilde etkilemiştir diyeceğiz.
Present perfect tense yapayım. Have kadar güçlü bir şekilde diyor arkadaşlar. Bunu kadar anlamında orada so ile birlikte pekiştirelim. So güçlü bir şekilde powerfully'yi kullanayım. Powerfully, strongly de diyebilirsiniz tabii ki. Etkilemek anlamında impact, influence, affect, influence'ı kullanayım. Influence tamamdır. Etkilemiştir. Yani kadar çok güçlü bir şekilde etkilemiştir. Neyi etkilemiştir? Dünyamızın siyasi ve ekonomik gelişimini. Nesne konumdaki ifade bu. Dünyamızın derken of'la vermek istiyorum onu. İlk olarak siyasi, political, political and economic, economic, economic gelişim, development, development of our world. Tamam, dünyamızın. Hemen karşılaştırma yaparım burada as'le birlikte. Şunu diyeceksiniz. Terör saldırı on bir Eylül terör saldırıları kadar diyeceğiz. Hemen bu karşılaştırmayı as'le birlikte verdim. Burada so ile birlikte de pekiştirdik zaten arkadaşlar. on bir Eylül terör saldırısı diyeceğiz. eleventh on bir. Bunu the ile ekleyelim. Bir tane var zaten bu olay. The eleventh September şöyle on bir Eylül terrorist terrorist terror attacks diyoruz. Saldırısı anlamında. Şöyle saldırıları anlamında kullanmış olduk ve cümleyi kapattık. Kaymayı öğrenmenin kaykayı öğrenmekten çok daha kolay olduğunu biliyor muydunuz? Kaymak skiing ile birlikte verelim. Kaykay yapmakta skate ile birlikte verelim arkadaşlar. Biliyor muydunuz? Did you know ile birlikte gireyim burada da bu sefer. Farklı olsun. Did you know that kaymayı öğrenmek learning learning to ski. Evet, şöyle kaymayı öğrenmek anlamında kullandım. Özne konumdaki ifade is çok daha kolay diyeceğiz. Much easier diyelim. Much easier. Than karşılaştırma yapısını koydum. Kaykayı öğrenmekten. Than learning aynı kalıp learning to skate diyoruz. Soru işaretini koyuyoruz. İkisi de tabii farklı kalıplardır. yedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde antika satışları eskisinden daha karlı diyor. Karlı anlamında burada profitable'ı kullanalım. Antique, antique, antika sales satışları in the United States diyelim. United States, evet şu şekilde. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde antika satışları özne konumdaki ifade are daha diyor more profitable.
profitable. Daha karlıdır anlamında kullandım. Şöyle yazalım. Hı, şöyle daha doğru oldu. Than koyuyorum. Karşılaştırma yapısını koydum. Eskisinden diyeceğiz arkadaşlar. Than the past diyebilirsiniz eskisi anlamında. Ya da used to kalıbını kullanabilirsiniz. Than they used to be şeklinde kullanabilirsiniz. Farklı bir yapı olabilir. sekiz. Hayatta kız kardeşi kadar başarılı olamadı. Çünkü ona daha az şans verildi. Güzel iki tane cümle. O olamadı. Hayatta dediği için in life diyelim. Orada present perfect tense yapayım. He hasn't. He hasn't. Başarılı olmak anlamında başarılı şöyle yapalım. Manage diyelim. Başarılı olamadı. Nerede? Hayatta ilk olarak şöyle diyelim. Kadar başarılı olamadı diyor. Onun kadar diyelim. In life ilk olarak şöyle kadar anlamında as'i koydum. As his sister. Tamam. Kız kardeşi kadar hayatta başarılı olamadı anlamında kullandım. Tamamdır. Şurada be able to yapısında kullanabilirsiniz. Olamadı dediği için arkadaşlar. Hasn't been able to to manage şeklinde de kullanabilirsiniz. Because diyorum çünkü. Yani verebilirsiniz de vermeyebilirsiniz de tabii ki. Karşıdaki mutlaka anlayacaktır. Ona daha az şans verildi. Ona verilecek arkadaşlar, unutmayın. Bunu da present perfect tense yapayım. He has been given. Passive voice yaptım. Verildi anlamında kullandım. Daha az şans. Daha az fewer. Fewer chances. Chances daha az şans verildi dedik. dokuz. Bütün gece müzik dinlemek yerine projenize odaklanmalısınız. Burada tavsiyede öneride bulunuyor. Biz de bulunalım. You should'la birlikte girelim. You should konsantre olmak, odaklanmak anlamında bu şöyle kullanılır. Focus on'u kullanabilirsiniz. You should focus focus on diyebilirsiniz. Concentrate'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da şöyle yaparsınız. You should be concentrating concentrating evet, şöyle konsantre olmalısınız anlamında kullanabilirsiniz tabii ki. Yine on'la kullanıyoruz. Neye? On your project diyoruz.
Şöyle project. Evet, bundan sonra yerine diyor zaten. Rather than'i kullanalım. Rather than aynı zamanda den ziyade anlamında da kullanılabilir arkadaşlar. Bir edattır. Onu da belirteyim. Bundan sonra isim öbeği gelmesi gerekiyor. Fiil gelecekse gerund ifadeyle gelir. Bütün gece müzik dinlemek diyeceğiz. Listening, listening to music, müzik dinlemek bütün gece diyoruz. All night deyip cümleyi bitiriyoruz. Son cümle. Tek başıma kaldıramayacağım kadar büyük bir kutu. Bu yüzden sanırım bu konuda biraz yardıma ihtiyacım var. Kadar büyük kutu diyor. Kadar çok büyük kutu anlamında söylüyor burada. Normalde mutlaka bir very ya da too kullanmak gerekiyor. Kaldıramayacağınız kadar da kullanacağınız için hani şu kadar anlamında özellikle too'yu kullansak çok iyi olacaktır. Bir şey yapamayacak kadar çok anlamındaysa o too'dur arkadaşlar. Evet, it is too big. Normalde bu anlam var ya, şu anlam. It is too big. Kadar çok büyük anlamında kullandım. Too big. A box. A box benim için, for me, benim kaldıramayacağım anlamında kullandım. Ve kaldırmak anlamında to lift'i şöyle gösteriyorsunuz. Heh. Benim kaldıramayacağım kadar büyük bir, çok büyük bir kutu anlamında kullandım. Tek başıma kaldı. By myself diyelim. Şöyle. Evet, bu yüzden diyoruz. So'yu kullanayım. Bu yüzden yardıma ihtiyacım var anlamında kullanalım. I need biraz ama some help. I need some help. Biraz yardıma ihtiyacım var. Bu konuda diyor with this kullanabilirsiniz. Help ile birlikte with oldukça yaygın kullanımı vardır zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle ödev konusunda yardım etmek anlamında vesaire kullanılabiliyor. Aklınızda bulunsun.